Merhaba.
Merhaba. Tekrar biz daha önce sizinle beraber kola yapmıştık.
Bu sefer ice tea yapacağız.
Kızım öyle istedi.
Hı?
Evet, bunun için tabii ki pek e, farklı farklı malzemelere ihtiyacımız olacak. Ice tea adı üstünde buzlu çay olduğu için buzumuz var.
Buz.
Çayımız demleniyor.
Bu ne? Bu ne?
Onun ne olduğunu söylemeyeceğiz, o gizli.
Hı, tamam.
O özel tadını verecek.
Tamam.
Bu da ev yapımı. Hatırlarsanız kolada da buna benzer ev yapımı bir lezzetimiz vardı. Kolamıza çok güzel bir tat katmıştı.
Bunu da <laughs>
Onu da hazırlayacağız. Ve sanıyorum
buna içine koyacağız yaptığımızı.
kızım hepsini içecek gibi görünüyor şu andaki heyecanına bakılırsa.
Evet. <laughs> Heyecanlandım.
Evet. Hazır mıyız?
Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız.
Evet. Birazcık su kat, suyla başlayalım.
Bakın ucuna ben tokayı taktım. <laughs>
Evet. Suyumuzu koyar mısın canım?
Hepsini mi?
Koy onu hepsi koy.
Tak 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 taktık.
Tokanı al istersen çünkü bunu çöpe atacağım.
Beni buna takarım. <laughs>
Şimdi çayımız tam demini almamış durumda.
Yemini almamış da almamış.
O yüzden içine çok fazla çay gitmemesi için görünüyor mu? Hı. Şu şekilde klasik süzgeç kullanımıyla
Evet. Ben tutarım babacığım.
annemizin çayından birazcık çalıyoruz.
Niye çalıyoruz acaba? Ice yapmak için tabii ki de çocuklar, kafanız mı karıştı siz?
Artık annemiz Hı.
Bu siyah şeyler de neyin nesi?
Onlar çay yapraklarının kurutulmuş ince ince öğütülmüş hali.
Aman başıma dökme de.
Hı. Evet, şimdi onun içine biraz tatlandırıcı
Şimdi ben çay içeceğim. Bu mu?
ee, şeker atacağız ama tabii şu anda bizim kameramız şekerin üstünde olduğu için onu nasıl başaracağız tartışmalı. Affedersiniz. Dur dur dur. Tamam.
Affedersiniz. Siniz. Siniz. Bu video bayağı garip bir şey oldu arkadaşlar ama. Bir. Kaç tane katacağız acaba? İki.
Yani
İki tane mi? Üç.
dört tane atalım bence.
Ne?
Evet.
Hı.
Çünkü azar azar alabiliyorum.
Ama senin kolunun altından komik çıktım.
Birazcık.
Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım.
Evet, karıştırabiliriz.
Karıştır, karıştır, karıştır. Siz çay yaptığımızı sanıyorsunuz herhalde. Gösterelim şöyle.
Ve muhteşem aroma için
Bir tane.
bir, iki,
Üç. Üçü bende.
üç. Yeter herhalde.
<laughs>
Ee, çayın içerisinde çok az da olsa bir uyarıcı madde vardır. O uyarıcı madde eksiğini kapatmak için de şundan katacağız.
O nedir? Kola mı?
Kola değil.
Kolaysa ben içerdim.
Kafeini.
Kafe gibiymiş. Ben kafeyi hiç sevmem. Babam sever.
Evet.
Aa, hepsini içecek gibiyim.
Ve pek tabii ki muhteşem ev lezzetimiz.
Özel. El lezzeti, içine çilek katılmış. Çilek katılmış. İçinde çilek var. İçinde çilek var. İçinde çilek var. Şekerler eridi.
Bir saniye.
Kaç kaşık? İn, in, in. Videomuz bitecek.
Al onunla.
Ne?
Şunun ucuyla al.
Bunu mu?
Hı hı, ittir.
Aa, daha açık oldu. <laughs>
Geliyor.
Gelsin.
Tamam mı?
Hı hı. Yeter mi acaba, babamıza soralım. Yeter mi baba?
Sanırım yeter.
Tamam, hadi karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır. Her şeyi karıştır. <clears throat> Karıştır, karıştır, karıştır. Her şeyi karıştır. Karıştır, karıştır, çayı karıştır. Karıştır, karıştır. Çorbayı karıştır.
İlk başta sıcak olan çayı koyarsanız karıştırdığınız şeylerin karışması daha kolay olacaktır.
İlk önce su.
Çünkü çözünürlük sıcaklıkla beraber artar. Araya Fen bilgisi dersimizi sıkıştıralım.
Evet. Bu da babamın bardağı.
Bardağımı göstermişken ben kahvemi alayım.
<laughs> Babamın canı kahve çekti. Kahveyi hiç bırakmaz. Kesindir.
Kahve de katsak mı içine?
Ne ne?
Kahve de katalım mı?
Az. <laughs> Biliyorsunuz ki ben hiç kahve sevmem. Hayır, hayır, hayır.
Dur dur dur. Azıcık bir şey zaten.
Ben bunu içmem, sen iç.
O kadar çıktı, anlamazsın.
Tamam, anlamazsam yeter.
Evet, artık soğutma kısmına geçebiliriz sanıyorum.
Evet. Bayağı sıcak oldu bu. Uzadım, küçüldüm. Uzadım, küçüldüm. Acaba kim yapıyor? Parmak uçlarım tabii ki de. Babam çok garip bir şey yaptı ama buzun içine su koydu.
Çünkü soğuk suya ihtiyacımız var.
Su, su, su. Bazı buzlar da aşağı indi babacığım.
Maksat o zaten. Hem içine buz kaçsın hem soğuk su eklemiş olalım.
Bir dakika baba. Getir onu. Aa, <laughs> fazla mı oldu, bana mı öyle geliyor?
Çok mu geldi?
Yok, çok gelmedi. Garip geldi. Buz kaçmasaydı.
Niye? Buzlu çay.
Kaçmasın. Hayır, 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 hayır.
Tamam sakin sakin ya. Bağırma kızım.
Heh.
Küçük kardeşimiz uyuyor da. Ondan dolayı bağırmaması iyi olur.
Bağırıyorum ben istediğim kadar. Çığlık bile atarım.
Ondan sonra sen uyutursun.
Tamam, uyuturum. O benim bacağımda bugün uyuyakaldı.
Her zaman olmuyor canım benim.
<laughs> Alıyor.
Evet. İyice karıştırdın mı?
Karıştırıyorum. Kapımın sesi geldi bana.
Sana öyle geldi bence. Tadına bakmak ister misin?
Babam da. Hayır.
Ben bakayım mı?
Hayır.
Kim bakacak?
Biraz sonra bakarız.
İzleyicilerimiz merak ediyor tadının nasıl olduğunu.
<laughs> Lezzetlidir. Babam kahve koyduğuna göre. Arkadaşlar içinde fırtına oluyor. Fırtınanın sebebi acaba neydi? Tabii ki Ekin'in yaptığı pipet karıştırması.
Kesinlikle.
Pipetle beraber ben de sallanıyorum.
Bence yeterli artık. En azından bir tadına bakmalık.
Tam ice olmuş. <laughs> Kahve tadı ice'imizi bozmuş.
Biraz tatsız. Kabul ediyorum. Şekerini azaltmışız. Ama bence oldukça güzel.
Hadi daha fazla. Daha fazla şeker.
Bir saniye. Çay konusunda bilir kişi olarak annemize bir danışmamız lazım. Bir annene tattırır mısın?
İyi, annemi taktıracağım tabii. Anne bakar mısın?
Şeker azmış.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Haklıyım.
Dur bakalım, şurada şeker vardı galiba.
Şundan bir tane daha katsaydık ne olacaktı?
Ekşi, ekşi tat katar biraz.
Ekşilsin ne olacak? Ben ekşileri severim.
İstiyorsan at.
Bir tane daha atacağım.
Tarifimizdeki her şey göz kararıdır.
Hmm.
Yani öyle hemen erimesin. İşte bu sebepten dolayı zaten sıcakken karıştıracağınızı karıştırın diyoruz. Çünkü soğuyunca daha zor erir.
Babam karıştırsın o zaman. Al kendin karıştır.
İyi de ben zaten çayı falan şekersiz içen bir insanım. Bunun tatlılığı tatsızlığı beni bağlamıyor.
Bağlıyor. Şekeri az dedin. Şekeri sen kattın. Ben.
Size göre şeker azdır.
Hayır, sana göre de şeker.
Yoksa bana göre iyi. Biliyorsun ben çayı da şekersiz içiyorum.
Kahveyi de.
Kahveyi de.
Peki ya dünyanın, dünyanın suyunu?
Dünyanın suyu mu?
Bütün suyunu.
Suyu zaten şekersiz içerim canım.
Ben de. Çayı şekersiz içince bana tatsız gelir.
Şekerli içince de bana çay dışında bir şeymiş gibi geliyor.
Nasıl? İçecek gibi mi?
Hmm. Şerbet gibi. Tekrar bir bak bakalım tadına.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Tamam işte.
Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak on bir dakika içerisinde Ice tea'miz hazır.
Gerçek. Tatsanız iyi olur.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Kapatıyorum.
Bir dakika durun. Bakın arkadaşlar, benim sakalım. <laughs>
Annemiz görünüyor.